Hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Sosyal Lig 33. hafta yayınımızda birlikteyiz. 32. haftayı geride bıraktık. Hemen biz de 33. hafta yayınımızı sizlerle paylaşmak istedik. Bugün 23 Nisan. Ülkemizdeki ve tüm dünyadaki çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun şimdiden. Tekrardan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını da bir kez daha saygıyla analım diyelim ve yayınımıza başlayalım. Bu hafta kupa maçları da var biliyorsunuz. Dün Galatasaray maçı oynadı. Konyaspor deplasmanda yendi 5-1 ve kupada finale yükseldi. Bugün de Trabzonspor'un maçı var. Bunları da hani hem yorgunluk, sakatlık varsa bunları da mutlaka göz önüne alalım tahmin yaparken. Şimdi geçtiğimiz haftaki yaptığımız tahminlerin sonuçları ne oldu? Önce ona bakacağız her zaman yaptığımız gibi. Onun sonrasında da 33. hafta maçlarını yorumlayacağız. Bu hafta çok ama çok başarılı bir hafta geçirdik gerçekten. 9 maçın 4 tanesinin skorunu bildik. Çok büyük başarıdır bu aslında. Nereden baksanız %44-45 gibi bir oranda maç skoru bildik. Maç skoru bilmek kolay iş değil. Bunun dışında Fenerbahçe maçı hariç ki o da haftanın en büyük sürpriziydi zaten. Diğer maçlarda kimin kazanacağını veya skor sonucun ne olacağını bildik. Şimdi tek tek hepsine bakalım. Hatayspor 2, Konyaspor 3. Konyaspor'un galibiyetini bildik ve Jevtovic'i bildik. Bir gol attı Konyaspor'da Jevtovic. Galatasaray 2, Bodrum Futbol Kulübü 0. Maçın skorunu bildik. Muslera'yı bildik clean sheet. Abdülkerim'i bildik clean sheet. Kale ve savunmada. Ve Yunus Akgün'ü bildik. Yunus Akgün de bir asist yaptı maçta. Kasımpaşa 3, Sivasspor 1. Maçın skorunu bildik. Burada da 3-1 demiştik. Ve Mamadou Fall'u bildik. O da bir gol attı Kasımpaşa'da. Adana Demirspor 0, Trabzonspor 1. Trabzonspor'un galibiyetini bildik. Trabzonspor'da kalede Uğurcan ve savunmada Malheiro'yu bildik. Clean sheet'le ve maçın tek golünü atan Banza'yı bildik. Göztepe 1, Beşiktaş 1. Bu maçın da skorunu bildik. 1-1 demiştik ve Rafa Silva'yı bildik. O da Beşiktaş'ın tek golünü attı Rafa Silva. Başakşehir Futbol Kulübü 2, Gaziantep Futbol Kulübü 1. Başakşehir'in galibiyetini bildik. Başakşehir'de Piontek'i bildik. Bir gol attı ve Gaziantep'te Halil Dervişoğlu'nu bildik. O da bir asist yaptı maçta. Çaykur Rizespor 1, Eyüpspor 0. Çaykur Rizespor'un galibiyetini bildik. Fenerbahçe 3, Kayserispor 3. Talisca'yı bildik. Talisca 2 tane gol attı. Ve son haftanın son maçı pazartesi günü Alanyaspor Samsunspor oynadılar. 1-0 bitti maç. Bu maçın da skorunu bildik. Alanyaspor'da clean sheet Ertuğrul bildik ve aynı zamanda Ertuğrul da penaltı kurtardı. 15 puan aldı bu hafta Ertuğrul. Ertuğrul yazanlar yüksek puan aldı kaleden. Ve Yusuf Özdemir'i bildik. Savunma oyuncusu olmasına rağmen o da Alanyaspor'un tek golünü attı. Aynı zamanda clean sheet de var Yusuf'un. Evet.
Bizim yaptığımız tahminlerin sonuçları bu şekildeydi. Şimdi de bu haftaki cezalılara bakalım. En büyük eksik belki de Başakşehir'de Piontek kırmızı kart cezalısı, Beşiktaş'ta Masuaku sarı kart cezalısı, Gaziantep'te Okereke ve Kozlowski sarı kart cezalıları, Antalyaspor'da Erdal Rakip, Alanyaspor'da Fidan Aliti ve Hui John Wang, Konyaspor'un savunmacısı Adil ve Galatasaray'dan Barış Alper Yılmaz bu haftaki cezalılar. Sakat listesinde ekstra eklenenler var. Geçtiğimiz hafta olmayıp bu hafta olanlar arasında Beşiktaş'ta Felix Uduokhai sakat arkadaşlar. Onun dışında şöyle bir listeye baktığımızda Galatasaray'da Kaan Ayhan sakatlığı var. Fenerbahçe'de Amrabat'ın sakatlığı var. Göztepe'de Juan'ın sakatlığı var. Eklenen kişi olarak bakıyorum. Hamidou Keita Konyaspor'da. O da eklendi. Bahoken Kayserispor'da. Önemli bir eksik geçtiğimiz haftaya göre ve başka da eklenen biri yok gibi görünüyor. Sivas'ta Nikolic, Trabzonspor'da Draguş, bunlar da önemli eksikler. Gelelim bu haftaki önerilerimize. İlk maç Beşiktaş Hatayspor maçı. Beşiktaş bu hafta Göztepe deplasmanında 1-1 berabere kaldı ve taraftarını üzmeye devam etti. Kötü bir oyun ortaya koydu Beşiktaş. Yani hani maçı da izledim. Gerçekten takımların hani kim olduğunu bilmesek ya bu işte Beşiktaş'tan bahsederken bu beyaz takım hiç iyi değilmiş deriz. Hakikaten çok kötü oynadı Beşiktaş. Bir gitgide kötüye de gidiyor işin kötüsü. Hani biz Solskjaer'le gitgide iyiye gider diye düşündük ama takım kötüye de gidiyor. Göztepe kendi sahasında galibiyeti kaçırdı diyebilirim. Hatayspor açısından da artık ligdeki son günlerini yaşıyorlar. Bu hafta kendi sahalarında Konyaspor'la oynadılar. Konyaspor'a 3-2 mağlup oldular ve artık havlu attılar. Önümüzdeki senenin planını yapacaklar. Ben bu maçta Beşiktaş'ın bir nevi bir stres boşaltması gibi böyle taraftarıyla barışma olmaz kolay kolay ama hani gene taraftarının bir gönlünü alma, ağzında bal çalma gibi bir farklı bir skorla galip geleceğini düşünüyorum. Skor önerim 4-0. Kalede Mert, savunmada Paulista, clean sheet sebebiyle önereceğim isimler. Orta sahada Rafa Silva zaten Beşiktaş'ın her şeyi. Bir de ileride Mustafa Hekimoğlu'nu ekliyorum oraya çünkü Immobile'yi de oynatmıyor Solskjaer. Belki bu maçta oynatır bilmiyorum ama ben Mustafa Hekimoğlu'nu gene 11 başlayacağını düşünüyorum. O yüzden Mustafa Hekimoğlu'nu yazdım oraya. Eğer maçın daha da farklı biteceğini düşünenler varsa işte Muçi ya da Rashica yazılabilir arkadaşlar. İkinci maçımız Sivasspor Antalyaspor maçı. Sivasspor bu hafta Kasımpaşa deplasmanında 3-1 mağlup oldu. Aslında çok iyi oynamadılar maçta. Ama 2-1'di maçın sonlarında belki beraberlik için biraz şansları vardı. Değerlendiremediler. Yani net pozisyonları yok ama ileride çoğalamalar anlamında söylüyorum. Aslında yani Sivasspor'da bir de Manay penaltı kaçırdı. O da ilk yarıda penaltı kaçırmasa maç daha farklı bir yere gelebilirdi. Antalyaspor bu hafta baydı. Ondan önceki hafta Antalyaspor en son Bodrum deplasmanında 0-0 berabere kalmıştı. Emre Belözoğlu'yla iyi bir ivme yakaladılar. Ligde şu an 12. sıradalar ama düşme hattı aralarında 6 puan var. Yani çok da rahat değiller aslında baktığınız zaman.
Ben bu maçta ev sahibi avantajıyla Sivas tarafındayım ki Sivasspor bu maçı kaybederse artık yani ligi havlu atacak demeyeyim tabii, bunun için çok erken ama şu an zaten düşme hattında ve üst tarafla yani 17, 15. sıradaki takım arasında 3 puan var. O da Alanyaspor. Bu hafta Bodrum'un Alanya'nın puan alacağını düşünürsek bu sefer bir maçtan fazla olacak fark ve zor günler bekleyecek Sivasspor'u. Ben o yüzden bir reaksiyon verecekleri, bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Skor önerim 2-1 Fode Koita ve Manay önereceğim isimler. Fode Koita geçtiğimiz hafta yedekti, sonradan girdi oyuna. Ama bu hafta 11 oynayacağını düşünüyorum. Garry Rodrigues de var burada aslında alternatif olarak. Antalyaspor'da ise Samudio önereceğim isim bu hafta özelinde. Geçtik Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe maçına. Gaziantep Futbol Kulübü Başakşehir deplasmanında olaylı maçta 2-1 mağlup oldu. Yani VAR'ın çağırmaları, penaltılar, kırmızı kartlar, son dakikadaki penaltı pozisyonu falan derken bayağı ortalık karıştı orada. Teknik direktör Selçuk İnan da kırmızı kart gördü maçta bu arada. Bu hafta sağ kenarında olmayacak. Kozlowski ve Okereke gibi iki oyuncusu da cezalı Gaziantep'in. Maç çok çünkü sıkıntılı geçti Başakşehir maçı gerçekten. Fenerbahçe ise bu hafta intihar etti. Kendi sahasında Kayserispor'la 3-3 berabere kaldı. 90+5'te yediği golle. Ve artık şampiyonluk yarışına bir nevi havlu attı diyebiliriz. Puan farkı 5 oldu. Mourinho'nun geleceği tartışılıyor. Yönetimle alakalı sıkıntılar var. Fenerbahçe'de 3 tane başkan adayı şu anda. 1 Mahmut Uslu, 2 Hakan Bilal Kutlualp, 3 Saadettin Saran kongreye gidilmesi halinde başkan adayı olacaklarını söylediler. Tabii bu iş ciddiye binerse belki sayı azalır. Birbirinin lehine çekilir, ayrı konu. Ama Fenerbahçe fokur fokur kaynıyor. Bu hafta Antep deplasmanı, haftaya Beşiktaş maçı var. Derbi maçı içeride. Bu maçlar da çok önemli. Mourinho'nun geleceği tartışılıyor. Oyuncularla ilgili sıkıntı var. Mourinho'nun tercihleriyle ilgili sıkıntı var. Fenerbahçe'de her yerde bir sıkıntı. Tekrardan kaos baş gösterdiği bir Kayserispor maçıydı ki Kayserispor hem küme düşme hattında olması hem de 6 tane ilk 11, banko ilk 11 oyuncusunun olmaması, buna rağmen gelip burada Fenerbahçe'den 3 kere gelip puan alması Fenerbahçe açısından çok büyük kaostu. Ama ben bu maçta yine Fenerbahçe tarafındayım. Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. 3-1'lik skorla Gaziantep'te Okereke ve Kozlowski önemli eksikler. Bir de artık hani Gaziantep açısından baktığımızda yani bir Avrupa hedefi var diyorlar ama çok fazla Avrupa hedefi de yok. 42 puanlı tam aralarda ne düşmeyle ne aşağısına ne yukarısına çok bir iddiası yok. Ben Fenerbahçe'nin gene kazanacağını düşünüyorum. 3-1 skor önerim. Gaziantep'te Halil Dervişoğlu'nu öneriyorum. Çok formlu son haftalarda. Bu hafta gene asist de yaptı. Fenerbahçe'den Talisca da inanılmaz formda. Şu an çok büyük skor katkısı veriyor. Tadic. <clears throat> Tadic bu tip maçlarda böyle bir ön plana çıkar. Böyle zor deplasmanlar, sıkıntı deplasmanlara gol ve asist. Onun için Tadic yazdım ve Dzeko. Yani bu hafta En-Nesyri ilk 11 oynadı. Dzeko yedekti. Yani Nesyri hiçbir şey yapamadı. İnanılmaz kötüye doğru gidiyor. Ben gene Dzeko ile başlayacağını düşünüyorum Mourinho'nun.
Geldik Bodrum Futbol Kulübü Samsunspor maçına. Bodrum bu hafta Galatasaray deplasmanında yani hani varlık gösteremedi diyeceğim ama yani hiç sahada yoktu resmen. Gol beklentisi 0.05 maç boyu Bodrumspor'un. Toplam bir tane şut çekmiş. O da kaleyi tutmamış zaten. Yani Galatasaray'ın 16 korneri var. Bodrum'un 1 korneri var. Yani maçta hiçbir şey yapmadılar Bodrum. Hiçbir şey yapamadı. Sadece savunma yaparım belki puan alırım diye düşünmüş ama Galatasaray deplasmanında bunlar biraz zor tabii. Samsunspor Alanya deplasmanındaydı. 1-0 mağlup oldular. Daha iyi bir görüntü çizdiler. Holse penaltı kaçırdı aslında. Samsunspor'da büyük bir düşüş var. Artık toparlanma sürecine girmesi gerekiyor Samsunspor'un. Tabii ki rahat Samsunspor ligde 3. sırada ama altındaki Eyüpspor arasında 1, Beşiktaş'ta arasında 2 puan. İşte 6. Başakşehir'de 3 puan var arasında. Yani alttakiler de geliyor. Senin Avrupa hedefin olması lazım ki Avrupa hedefin var diyorsun. Ama bu düşüş çok hayra alamet değil. Bir yandan Bodrumspor tam düşme hattının sınırında 16. sırada 34 puanı var. Onların da acil puanı ihtiyacı var. Ben son haftalardaki duruşa göre, son maç hariç Bodrum özelinde söylüyorum bunu. Son haftalardaki duruşa göre ben Bodrumspor'u bir adım daha önde görüyorum ve tek gole maçı kazanacaktır diye düşünüyorum. Skor önerim 1-0. Kalede Souza, savunmada Ali Aytamur ve orta sahada Barti önereceğim isimler. Enis Barti de formda, iyi bir sezon geçiriyor Bodrum'da. Trabzonspor'dan gelmişti bildiğiniz gibi. Benim bu maçta skor önerim 1-0 Bodrum Futbol Kulübü galibiyeti. Geldik Konyaspor Adana Demirspor maçına. Konyaspor 11. sıraya kadar çıktı ve düşme hattı arasında 6 puanlık bir fark oldu. Recep Uçar yönetiminde gerçekten iyi bir dönemden geçtiler. Yani tabii daha iş bitmedi ama yani çok yüksek oranda kurtardı diye düşünüyorum Konyaspor'u. Konyaspor bir de bu hafta hepinizin bildiği gibi deplasmanda Hatay karşısında gollü geçti maç. 3-2 galip geldi. Bu maçta Adana Demir maçı da onlar için çok rahatlama açısından önemli bir maç. Adana Demir bu hafta Trabzonspor'la oynadı kendi sahasında. Çok iyi direndi. Berabere bile kalabilirdi neredeyse son dakikalarda. 1-0 mağlup oldular. Zaten ligde son maçlarını oynuyorlar. Hepinizin malum. Küme düştü bildiğiniz gibi Adana Demirspor. Ama mücadeleyi bırakmıyorlar. Ama Konyaspor'un kendi sahasında kazanıp artık iyice rahatlayacağını düşünüyorum. Skor önerim de 3-0 net bir galibiyet bekliyorum. Kalede Deniz Ertaş, savunmada Yasin Subaşı clean sheet sebebiyle önereceğim isimler. Orta sahada Yusuf Erdoğan, Yevtoviç ikilisi, ikisi de çok formda. İleride Kramer, Kramer de iyi bir golcü. Önereceğim isimler Konyaspor'da. Geldik Trabzonspor Alanyaspor maçına. Trabzonspor Adana Demirspor deplasmanında 1-0 yendi ama daha çok kaosa girmeye başladı. Yani herkes eleştiriyor. Nasıl böyle bir top oynanır Adana Demir karşısında diye. Herkesin oyunu iyiye doğru giderken Trabzonspor'un kötüye doğru gitmeye başladı. Oysa geçtiğimiz hafta Rizespor yendiklerinde bir nevi sular durulmuştu. Tekrar fokurdamaya başladı. Alanyaspor kendi sahasında haftanın son maçında 1-0 Samsunspor yendi ama çok iyi bir oyun oynadı söylenemez. Pereira yönetiminde yine savunma ağırlıklı bir oyun oynuyorlar. Beklediğim gibi. Ki zaten mesela Samsun maçında 1-0 skor önerisi onun için söylemiştim zaten. Nasıl oynayacağını az çok tahmin etmiştim. Tabii biraz da şanslar da var. Penaltı kaçırdı Holst. Ertuğrul kurtardı. Ben bu maçta Trabzonspor'un kendi sahasında Alanyaspor'u yeneceğini düşünüyorum. Alanyaspor'u çok oyun olarak da beğenmediğim için. Skor önerim 2-0. Trabzonspor'da kaleci Uğurcan ve Malheiro clean sheet sebebiyle söyleyeceğim, önereceğim isimler. Orta sahada Zubkov geçen hafta yedek başladı ama oyuna girdikten sonra Trabzonspor biraz daha hareketlendi. Bu hafta 11 başlayacaktır diye düşünüyorum. Ve Simon Banza diğer taraftan önereceğim isim. Özellikle Zubkov'a dikkat etmek lazım. Çok iyi bir oyuncu. Ve geldik Kayserispor Çaykur Rizespor maçına. Kayserispor Fenerbahçe deplasmanında 3-3 berabere kaldı. Gökhan Saz'da muazzam bir futbol oynadı gerçekten. Tebrik etmek lazım. Bu kadar eksikle Fenerbahçe deplasmanında 3-3 gol atıp da yani böyle puan alıyorsunuz. Başarılısınız demektir. Teknik direktör Jakirovic de gerçekten çok iyi bir takım oluşturdu. Tabii ki daha rahatlamadılar. Düşme hattıyla aralarında hala 3 puan var. Yani tek maçlık bir fark var. Ama iyi bir çıkış yakaladılar. Bunu da söyleyelim. Çaykur Rizespor da aynı şekilde bu hafta ölüm kalım maçına çıktı Eyüpspor'da ve ölmedi. 1-0 yendi Eyüpspor'u. O da puanını şu anda Çaykur Rizespor'u şöyle bakalım. 37 yaptı. O da aynı şekilde. Kayserispor da aynı puanda. Bu maç 6 puan, hatta 9 puanlık maç neredeyse. İkisi de aynı puanda. İkisi de düşme hattının 3 puan üzerinde. Zor bir maç. Normalde Kayserispor'un bir adım önde olacağını düşünmemiz normal. Hem ev sahibi avantajı hem son haftalardaki durum. Ama İlhan Bulut da hep normalde hücumu çok seven bir teknik direktör. Son maçlarda biraz daha savunmaya da ağırlık vermeye başladı. Bunu görebiliyoruz. Çünkü başka türlü ligde kalınmayacağını anladığı gibi görünüyor. O yüzden ben böyle çok kısa bir maç olacağını, birbirlerinin rakiplerini kitleyeceğini düşünüyorum. Skor önerim de 1-1. Kayserispor'dan Cardozo cezası bitti ve Çaykur Rizespor'dan Ali Sowe önereceğim isimler. Geldik haftanın belki en zor maçına, Eyüpspor Galatasaray maçına. Eyüpspor bu hafta deplasmanda Alanya 1-0, Çaykur Rizespor 1-0 mağlup oldu. Maç geneline baktığımızda hani Eyüpspor çok mu iyi oyun oynadı? Evet, çok iyi oyun oynamadı belki. Baktığınızda o beklediğimiz Eyüpspor yoktu maçta. Zaten ama ben de Çaykur Rize'nin galibiyetini de bekliyordum. Galatasaray yoluna dolu dizgin devam ediyor. Artık form da tuttu. Psikolojik üstünlüğü de eline aldı. Bodrumspor'u kendi sahasında 2-0 yendiler. Dün kupa maçında Konya deplasmanında 5-1 galip geldiler. Artık şampiyonluğa doğru da gidiyorlar. Bir de Türkiye Kupası finaline bekliyorlar. Bu maçta rahat, net bir Galatasaray galibiyeti bekliyorum 4-1'lik skorla. Abdülkerim, Torreira, Yunus Akgün ve Osimhen'i yazdım. Torreira'yı niye yazdım? Torreira hem geçen hafta Bodrum maçında hem kupada Konya maçında gol attı. Biraz daha ileri çıkmaya başladı Torreira.
Gole yakın. Barış Alper de yok. Zaten Mertens de ilk 11'de oynamıyor. Ben Torreira'nın bu hafta da skora katkı yapabileceğini düşünüyorum. Eyüpspor'da Tayfur Bingöl yazdım ama parantez içinde Emre Mor. Niye Emre Mor? Barış Alper olmayınca kanatta Emre Mor'la başlayabilir Arda Turan. Normalde yedek Emre Mor ama orada hızlı seri bir adam olabilir. Hani oynatmak isteyebilir arkaya sarkması için. O yüzden tercihi size bıraktım. Tayfur Bingöl ilk 11 oynar mı? Oynar ama ben Emre Mor'un da burada bir sürpriz olabileceğini düşünüyorum. Son maç Göztepe Başakşehir maçı. Göztepe Beşiktaş'la berabere kaldı 1-1. Çok iyi oynadı. Çok iyi bir taraftarı var Göztepe'nin zaten. Hani hakikaten onlar da bir havaya girince özellikle büyük maçlarda çok büyük ritim buluyorlar. İyi de futbol oynuyorlar. Ama 1-1'lik skorla ayrıldılar sahadan. Tabii maçta daha iyiydi Göztepe bu arada. Onu da söyleyelim. Gelelim Başakşehir'e. Başakşehir kendi sahasında Gaziantep'i olaylı geçen maçta 2-1 yendi. İşte biraz önce anlattım Antep maçında da verilen penaltılar, verilmeyen penaltılar, son dakikada işte kırmızı kartlar, olaylar filan bayağı sıkıntılı geçti maç. Ben bu maçta Göztepe'nin kendi saha ve seyircisi önünde Başakşehir'in serisine son vereceğini ve kazanacağını düşünüyorum. Skor önerim 2-1. Tijanic ve Romulo önereceğim isimler. Başakşehir'de Yusuf Sarı'yı yazdım. Piontek aslında Başakşehir'in en büyük kozu ama <clears throat> bu hafta kırmızı kart cezası Piontek. O yüzden Piontek'ten eksik kalacak Başakşehir. <clears throat> Evet, 33. hafta özelindeki tahminlerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Tekrardan 23 Nisan'ımızı tebrik ediyorum çocuklarımızın, tüm dünyada çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun diyelim. Hep futbolda bir de kadro yayınımız olacak. O yayına da sizi bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.